Kırmızı mı?
Ona da bas. Bir daha bas.
Yusuf.
Uzuna basmayın.
Sağdaki. Bak.
Aha.
O altta, sağ altta var ya.
Berke tamam.
Bir de uyarana seslen bakalım.
Anne. Tamam. Anne.
Yusuf, hayalinden bahsetsene, halin neydi?
At.
At, çiftliği kurmak.
Çiftlik olmak. Çiftlik. Çiftlik olmak.
Hobilerin neler?
Dernek.
Dernek, başka?
AVM.
AVM'ye gitmek, başka?
Kafeye.
Kafeye gitmek. En önemli şeyi unuttun.
Yemek yemek.
Mokka içmek.
Mok geçmek.
Sen biliyorsun. Bir de cheesecake.
Melek çiçek.
Yusuf iyi.
Bunları yapman için ne yapman lazım? Eğitim alman lazım. Söyle bakalım.
Nida'ya verir misin? Nida sen ne söyleyeceksin? Sen ne söyleyeceksin Nida? Nereye basacağını göster.
Nida bak buraya basıyorsun. Şuraya. Ha, şuraya. Bak şurası. Ben basayım istersen bak. Bak, konuş bir. Konuş.
Alo.
Hadi konuş bir.
Bize bak.
<laughs> Gördün mü?
O da Yusuf'u dedik.
Tamam.